Evet, şimdi de mum grafiklerini tanıtmak istiyorum. Mum grafiklerinin çok tercih edilmesindeki başlıca neden her zaman noktası için 4 farklı bilgi içeriyor olması. Yani her bir mum belirli bir zaman birimindeki açılış, kapanış, en yüksek ve en düşük fiyat değerlerini gösterebilmektedir. Yani bu periyotlar 10 saniyelik olabilir, 1 dakikalık olabilir, 1 saatlik olabilir, 4 saatlik olabilir, işte günlük veya haftalıkta olabilir. Örneğin 1 saat periyotlu mum grafiğine bakan bir kişi 1 saat içindeki tüm değişimler yerine her bir saat içindeki açılış, kapanış, en yüksek ve en düşük fiyat değerlerini görebilir. Görüyorsunuz iki çeşit mumumuz var. Bunlardan birisi yükseliş mumu, yeşil mum. Buna aynı zamanda boğa mumu da denir. Bir diğer mumumuz düşüş mumu. Buna aynı zamanda ayı mumu da denir. Ve bunları incelediğimizde en yüksek fiyatın mumun üzerindeki fitille olduğunu görebiliyoruz. Kapanış fiyatımız, bakın dikkatinizi çekiyorsa fitilin dibindeki en üstteki kısım, açılış fiyatımız alttaki kısım, en düşük fiyatımız ise en altta gözüken kısım. Bu yükseliş mumundaki durum bu şekilde. Peki kapanış düşüş mumundaki durum ne? En yüksek fiyatımız gördüğünüz gibi en üstte yine. Yalnız bu sefer aşağı yönlü hareket edecek ya. Dolayısıyla açılış yönü, açılış fiyatı bu sefer yukarıda, kapanış fiyatı da aşağıda oluyor ve en düşük fiyatımız da aşağıda oluyor. Yine fitilin ucunda oluyor. Şu bölümlere gövde, bu bölümlere de fitil denilmektedir arkadaşlar. İşte eğer fiyatta yükseliş olmuşsa dikdörtgenin içi yeşile boyanıyor. Alt tarafı açılış fiyatını, üst kenarı kapanış fiyatını gösteriyor. Eğer fiyatta düşüş olmuşsa dikdörtgenin içi kırmızı renkli boyanıyor. Üst kenarı açılış fiyatını, alt kenarı da kapanış fiyatını gösteriyor. Görülen her ince çizgiler ise belirlenen zaman periyodunda en yüksek ve en düşük fiyatı belirlememizi sağlıyor ve bu fiyatları temsil ediyor. Mum grafikler Forex, hisse senedi, altın, döviz, bitcoin, para, kripto para gibi bütün finansal yatırım araçlarının tüm değerlerinin zamana bağlı değişimlerini, görsel ya da teknik analizini gerçekleştirmek için kullanılmaktadır. Burada bir Bitcoin grafiği görmektesiniz. Gördüğünüz gibi burada yine fitiller, açılış kapanış mumları, yeşil mumlar ve kırmızı mumlar olarak görebilmektesiniz. Burada en yüksek fiyatımız bu alan, kapanış fiyatımız şu alanda, giriş yani açılış fiyatımız burada bir şekilde gözükmektedir. Kırmızı mumlarda ise tam tersi olmaktadır. Bu sefer üst kısım kapanış, açılış bölümü olmaktadır. Aşağıdaki bölüm ise kapanış bölümü olmaktadır. Fitiller ise genel olarak En düşük fiyatı ve en yüksek fiyatı temsil ederler. Gövdeli kapanışlar, yani şu gövdeli kapanışlar olmadığı sürece trend değişimlerinden de bahsedemeyiz. Bunlarla ilgili söyleyeceğim bu kadar. Bu videoyu da böyle çekelim koyalım. Ardından mum çeşitlerine geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.